Lisede okuyan bir öğrenciyim. Okulda yaptığım tebliğ faaliyetlerinden dolayı idare tarafından uyarılar almaya başladım. Bana ne tavsiye edersiniz? Devam etmeni tavsiye ederim. Ben uyarı uyarı anlamam. Bana çok uyarılar geldi ama ben yoluma devam ettim. Askerde uyarılacaksın, iş hayatında ikaz edileceksin, belki kovulacaksın. Zaten imtihana gelmişiz bu dünyaya. Sonunda Allah'ın dediği olur, kimsenin dediği olmaz. Sen devam et yoluna. Allah'ın dediğinden başkası olmaz. İnsan buna inanmalı. Ben inandım, bir şey kaybetmedim. Allah'ın dediği oluyor, başka kimsenin dediği olmuyor. Onlar istediği kadar ikaz etsinler. Peygamberlere nice tehditler geldi. Kur'an-ı Kerim buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا. Öyle kimseler ki o müminler, onlara korkun, İnsanlar sizin için toplandılar, ordular hazırlıyorlar, sizin dosyanızı hazırlıyorlar, bilgileri topluyorlar denildiği zaman, korkun denildiğinde imanları artar. Fezadehum imana, daha da imanları kuvvetlenir ve kalu derler ki hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Allah bize bu durumlarda böyle uyarıydı, tehditti, bilmem neydi. Bu durumlarda nasıl davranacağımızı öğretiyor. Bir tane canımız var. Bir tane ecelimiz var. İki tane ecel yok. Allah bir ecel tayin etmiştir. Cesur yaşasan da aynı zamanda öleceksin. Korkak yaşasan da aynı zamanda öleceksin. Ecel değişmez.